Filmler 24 Şubat 2022'yi gösterdiğinde Rusya'nın Kırım'ı işgaliyle başlayan 8 yıllık gerilim iki ülke arasında sıcak çatışmaya dönüştü. Rusya önce Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı grupları tanıdı ardından da Ukrayna'ya saldırı başlattı. Ancak iki ülkenin çatışması sadece bölgeyi değil tüm dünyayı tehlikeye atan bir riski de beraberinde getirdi. Rusya'nın en büyük birinci Ukrayna'nın ise dördüncü tahıl ihracatçısı olması dünyayı küresel gıda krizinin eşiğine getirdi. Ukrayna savaş öncesinde yıllık tahıl ihracatının %90'ını deniz yoluyla gerçekleştiriyordu. Rusya için de Karadeniz deniz yollarının işler halde olması ihracatta hayati öneme sahip. Savaşın deniz ticaretini durma noktasına getirmesi gıda krizi ihtimalini arttırdı. Ukrayna-Rusya savaşı başlamasını mütakip dünyanın en büyük iki buğday veya tahıl ihracatçısı ülkenin bu ticaretinin durup durmaması dünya gündeminde bir kaygı nedeni olur özellikle gelişmemiş veya gelişmekte olan ülkeler hem tahılı hem de gübreyi ithal edememeye başladılar. Şimdi böyle bir manzara da doğal olarak tedbir alınması lazım. İşte tam da bu noktada tahıl diplomasisi işlemeye başladı. Savaşan iki ülkeyi masada buluşturan Türkiye'nin yürüttüğü lider diplomasisi oldu. Savaşın tarafı liderlerin ikisiyle de görüşebilen tek isim olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın girişimleri meyvesini verdi. Taraflar İstanbul'da gıda krizinin önüne geçebilmek için bir araya geldi. Kalender kasrında başlayan görüşmelerde Rusya ve Ukrayna askeri Türkiye ve Birleşmiş Milletler temsilcileriyle aynı masada buluştu. 8 gün sonra da 5 aydır savaşan iki ülke ilk kez bir konuda mutabakata vardı ve tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi imzalandı. Tüm dünyayı uzun süredir meşgul eden küresel gıda krizinin çözümünde büyük rol oynayacak bir girişime vesile olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Gemi trafiğiyle Karadeniz'den, Дміянамбірчок birçok ülkesine yeni bir nefes аж açmış olacağız. Мы Ми дійсно докладаємо значних зусиль, щоб відновити постачання продовольства на світовий ринок. Я вдячний організації Об'єднаних Націй і Туреччині за відповідні зусилля. Турецьку республіку імі віду і нітральний нейтралітет Турції в конфлікті в цілому і. имея в виду возможности зерноперерабатывающей промышленности Турецкой Республики и усилия президента Эрдогана, направленные на обеспечение интересов беднейших стран. Здесь у нас сомнений никаких нет, и мы будем продолжать в любом случае сотрудничать с Турецкой. Украина и Российская Федерация, с поддержкой Турции, чтобы сделать это несмотря на огромные сложности, и даже войны. Some might call it a miracle on the sea. In truth, it is multilateral diplomacy in action. The Black Sea Grain Initiative has opened the pathway for the safe navigation of dozens of ships filled with much needed food supplies. Küresel gıda krizinin önüne geçen anlaşmayla birlikte dünya rahat bir nefes aldı. Anlaşmaya göre Ukrayna ve Rus tahılını taşıyan gemilerin belirlenen limanlardan ayrılması, Karadeniz'e girişte ve çıkışta kontrol edilmesi, özellikle Afrika kıtasının ihtiyacı olacak tahılın dünya pazarına sunulması planlandı. Şöyle düşünün, iki ülkenin bakan seviyesinde tek bir masaya oturup savaş devam ederken en yoğun olduğu dönemde bir belgeye imza atmaları müthiş bir diplomatik başarı. Yani bunu küçümsemek kesinlikle doğru bir şey değil. Hele Rusya gibi bir devleti masaya oturtmak Şoygu'yu büyük bir gelişme, büyük bir olay. Anlaşma sonrasında adımlar hemen atıldı. Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler'den beşer kişilik heyetlerin görev yapacağı müşterek koordinasyon merkezi İstanbul'da faaliyete geçti. Tahıl yüklü ilk geminin Ukrayna limanından hareketi ise 1 Ağustos'ta oldu. Razoni isimli Sierra Leone bayraklı kuru yük gemisi 26 ton mısır yüküyle Tripoli limanından ayrıldı. Gemiler limandan hareket ettikçe küresel gıda krizi riski de azalmaya başladı. Karadeniz tahıl koridoru küresel hububat fiyatlarında anında etkisini gösterdi. Buğday fiyatları 450 dolarlar seviyesinden 300-320 dolarlar seviyesine kadar gerilemiştir genel manada. 300-320 dolarlık bir fiyata düşmesi tabii ki gıda güvenliği açısından çok önemli. Ancak süren savaş tahıl koridorunun sağlıklı işlemesinin önündeki en önemli engeldi. İlk önemli kriz 29 Ekim 2022'de Rusya kontrolündeki Sivastopol limanında yapılan saldırı sonrasında yaşandı. Rusya tek taraflı olarak anlaşmayı askıya aldı. Ukrayna использовала этот гуманитарный коридор для попыток нанесения bir kez daha devreye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lider diplomasisi girdi. Cumhurbaşkanının Putin ve Zelenski ile yaptığı görüşmeler sonrasında kriz aşıldı ve koridor yeniden işler hale getirildi. Anlaşma kapsamında ilk 4 aylık süre Kasım ayında doldu. Tarafların uzlaşmasıyla 19 Kasım tarihinde ikinci 4 aylık süre başladı. O dönemin sona ermesine az bir zaman kala Bugüne kadar toplamda 790 gemi 23,5 milyon ton tahılla limanlardan ayrıldı. Ancak o gemilerin vardığı noktalar hep tartışma konusu oldu. Всё, практически зерно, вывозимое из не в развивающиеся беднейшие страны, а в страны По всемирной программе продовольствия Koridorun kuruluş amacı dünya pazarına, özellikle de az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin gıda krizi yaşamasının önüne geçilmesiydi. Ancak o amaca ulaşmakta sorunlar yaşandı. Bu da Karadeniz-Tahıl koridorunun sorgulanmasını beraberinde getirdi. %44 Avrupa'ya gitmiş bugüne kadar, Afrika'ya %14 gibi bir oranda gönderilmiş. E şimdi biz bunu dengeleyip o fakir fukara, garip kuraba Afrika ülkelerine de inşallah göndererek onların beklentilerine en güzel cevabı biz vermiş olacağız. Türkiye bu tartışmaların önüne geçebilmek adına bir kez daha elini taşın altına koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın girişimiyle Karadeniz koridoruyla Türkiye'ye ulaşan tahıl ürünleri ücretsiz bir şekilde una dönüştürülecek ve yine ücretsiz bir şekilde ihtiyaç sahibi ülkelere ulaştırılacak. Krizler tartışmalar arasında Karadeniz Tahıl Koridoru ikinci 4 aylık süresini doldurmak üzere. Koridorun görev süresinin uzatılması beklenirken farklı ürünlerin dünya pazarına ulaşması da ihtimaller dahilinde. Müzakerelerde masaya gelmesi beklenen en önemli ürün ise gübre. Siz bir alanda işbirliği başlatırsanız bu başka alanlara sıçrayabilir. Örneğin bu pazarlığın da bir sonucu. Ee, tahıl koridorunu kurur, kurarsanız gübreyi daha sonra dahil edersiniz. Daha sonra bir başka alanı dahil edersiniz ve pazarlıklarda taraflar birbirlerini bir şekilde cesaretlendirmeye başlar. Rusya'nın biliyorsunuz dünya genelinde önemli bir azotlu gübre üreticisi. Dolayısıyla eğer Rusya'nın gübresinin de yine bu koridor vasıtasıyla dünyaya arzının sağlanması halinde gübre fiyatlarında da önemli derecede bir düşüş yaşanmış olacak ve böylelikle dünyadaki tabi sadece tahıl fiyatının belirli bir seviyede kalmasından ziyade genel manada gıda güvenliği sağlanmış olacak. Şimdi gözler anlaşmanın ne kadar uzatılacağına çevrilmiş durumda. Rusya 4 aylık sürenin aksine 2 aylık bir uzatmadan yanı olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Anlaşmanın diğer tarafları ise müzakerenin sürdüğüne vurgu yapıyor. Bunun tabi hem bölge hem dünya barışına fiyatlara, istikrara çok ciddi şekilde katkıları oldu. ve bu nedenle bunun devamı gerçekten önemli. Bu manada iki ay yerine efendim 120 gün olması konusunda da temaslarımızı sürdüreceğiz. Karadeniz Tahıl Koridoru, savaşan iki ülkenin esir değişimi dışında anlaşmaya vardığı tek konu olarak şimdiden tarihe geçti. Koridor, küresel gıda krizinin önüne geçmesi kadar barış umutlarının canlı tutulmasında da hayati bir öneme sahip. Arazideki gelişmeler ne yönde seyrederse seyretsin. Savaş nihayetinde müzakere masasında sonlanacaktır. Tesis ettiğimiz bu dostane ve barışçıl atmosferin savaşın sonlandırılmasına yönelik adımlara tahvil edilmesi tüm insanlığın yararınıdır.